Ey gökleri ve yeri kudretiyle tutan, merhameti sonsuz Rabbimiz! Bugün yüreğimiz yanıyor, ormanlarımızla birlikte. Toprağımız küle dönüyor, nefesimiz daralıyor. Türkiye'mizin dört bir yanında alevler yükseliyor. Ağaçlarımız yanıyor, hayvanlarımız kaçıyor. İnsanlarımız canla başla mücadele ediyor. Allah'ım, senin kudretin sonsuzdur. Senin bir rahmetin bin felaketi söndürür. Ne olur bu yangınları söndürecek rahmetini üzerimize indir. Gökyüzünden yağmurla rahmet gönder, yeryüzüne huzur ve ferahlık ver. Yanan ormanlarımızı, ciğerlerimizi serinlet Allah'ım. Senin yarattığın her ağaç, her canlı sana emanettir. Türkiye'mizin bu kara gününde sen bizi yardımından mahrum bırakma. Dualarımız acil, gözyaşlarımız sessiz çığlık gibi. Sen ki kulunun en gizli duasını işitirsin. Sen ki çaresizlerin yardımcısısın. Ya Rabbi, Türkiye'mizi bu felaketten koru, yangınların önünü kes, rüzgarları dindir. Alevleri söndürecek güç senin kudretindedir. Kahraman itfaiyecilerimize, görevlilere güç ver ya Rabbi. Onları koru, onlara sabır ve sebat ver. Evini, yurdunu, ormanını korumaya çalışan her yüreğe dirayet, umut ve şifa nasip eyle. Allah'ım, Türkiye'mize felah, milletimize birlik, doğamıza yeniden hayat nasip et. Yanmış dallardan yeniden filizler çıkar, biliyoruz. Ama bu acının tekrarlanmaması için bize bilinç, millete feraset, devlete kuvvet ver. Ya Rahman, Ya Gaffar, bu yangınları bir uyanışa vesile kıl. Toprağa saygıyı, doğaya sevgiyi, emanete sadakati kalplerimize işleyerek bizi arındır. Türkiye'mizi yangından, afetten, felaketten koru. Milletimizi dayanışma ve kardeşlik ruhuyla birleştir. Senin rahmetin varsa hiçbir alev kalıcı değildir. Dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Amin.